Az önce Atakan BOZYAYLA kanalında üyelere özel bir piyasayı bilgilendirici video çekmiş bulunuyorum. Acil durum toplantısıydı. Mutlaka kanal üyelerinin bununla ilgili bilgi alması gerekiyordu. Bunu iletmenin mutluluğu içindeyim. Aynı şekilde partizan ve sempatizanlar grubumuz olan bu parti kanalında da durumu yenilemek isterim. Evet, 2 aydır süregelen Rusya'da Ukrayna'daki gelişmeden memnun olmayan, yani askeri literatürde askerler kendi aralarında şöyle konuşur. Bir muharebe devam ederken zaman lehimize mi aleyhimize mi işliyor? Yani yeniliyor muyuz, kazanıyor muyuz? Yani bir şey vardır. Gidişattan memnun muyum değil miyim? Yani zafere giden yolda zaman benim müttefiğim mi? Hayır. Rusya az önce de kendileri söylediği bir laf var. Evet, biz Ukrayna'da kalıcı bir barışın sağlanması üzerine yoğun çaba sarf ediyoruz ancak Amerika'nın düşmanca tavırları bu durumu zora sokmaktadır diye uyarıda bulundu Rus kanalında Putin. Aynı şekilde Dışişleri Bakan Yardımcısı da aynı şeyleri dile getirdi. Bugün şok bir haberle az önce arkadaşımın bana atmış olduğu Rusya'dan gelen bir TV kanalında canlı yayında söylemiş olduğu söz, daha Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın bile haberi yok şu an. Emin olun hiçbir teşkilatın şu an bundan haberi yok. İlk elden ben buradan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bildirmekten gerçekten gurur duyuyorum. Kendisi nükleer testleri gerçekleştirmek amacıyla bir dizi eylem planı üzerinde çalıştıklarını belirtti. Nihayet ki 2 aydır ben Putin'in yerinde olsam yapacağım, barışa zorlamak babında piyasaları zora sokacak bir eylem üzerinde kafa yoracağımı söylemiştim. Putin nihayet elde bir şey kalmadığını, barışta yani şu an zamanda aleyhine işlediği için düşmanı Alliance'lı yani müttefikleri NATO ile Amerika'yı zora sokmak amacıyla piyasayı ve kendi şu an sell pozisyonu açmıştır. Çünkü neden? Savaştan etkilenen yeni bir enstrümanımız var. Kripto paralar. Kripto paralar üzerinden ciddi bir para kaldırma niyetinde. Altında 2020 yılında Sputnik iğnesiyle kaldırmıştı zaten. Benim tahminim Putin nükleer testleri hem İngiltere hem Avrupa kıtası yakınlığıyla alakalı Baltık Denizi'nde ulus tarafsız bir bölgede bir nükleer mantar oluşturmak üzere ki sen beni izliyorsan 2 aydır götümü yırtıyorum zaten, sen de görmüşsündür. Orada patlatmak bize ciddi bir kazanım elde etmemize yardımcı olacaktır. Nedir? Kripto paralar piyasalardan ciddi para kaldırırız short pozisyonla. İkincisi gerçekten o hani Lagarde'ın Avrupa Merkez Bankası Başkanı 2021 yılında pandemi boyunca bankaların spirleri karşılamakta zorlandığında şu lafı etmişti. Hiç unutmam ben. Tarihte bunlar benim kitabımda yer alacaktır. Ben o spirleri ödemek zorunda değilim. Yani gelen çıkan bana niye diyor. Yani siz ödeyin. Ben batıkları kaldırmak zorunda değilim. Aynı şekilde bu spirler o kadar yüksek ki daha şu an piyasanın bundan haberi yok. Sen bunu ilk şekilde öğreniyorsun benden. Cumhurbaşkanı bile haberi yok. Ben sana söyleyeyim.
Bu laftan sonra ama ben Putin'e de buradan teşekkür ve saygılarımı iletiyorum. Ben olsam ansızın yapardım. Atakan Bozayla'nın bile long pozisyonları kapatmaya fırsat vermezdim. O bile yandım. Bak ben bekliyorum. 2 aydır bekliyorum. Sürekli sell'deyim. Çok para kaldırdım. Ama 40 yılda dedim ki ya her kuşun etini yedik. Biraz da şuradan çok düşmüş. Bir bayındı küçük bir parasını yiyeyim dedim. Ana yani arkadaş o videoyu bana attı. Vay anasını bu lafı etmiş mi Serci diye. Abi hemen milim milim fiyata kapattım. Yani çok cüzi bir karla. Yani benim bir huyum vardır. Zararına pozisyon kapatmıyorum. Tık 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 hemen kapattım. Abi overall'ımı <laughs> güncelledikten sonra köşeme çekildim. Şimdi bir kuşun etini yemek için böyle atmaca gibi bakıyorum. Hangisine sell çek? Putin de şu an bakıyor. Belki o daha önceden almıştır. Yani özellikle Bitcoin'in hani daha önce anlattığım gibi bir kıyamet yani şimdi arkadaşlar bir şeyi bilmek önemlidir. İstihbari faaliyetler çerçevesinde bir istihbari bilgi ettiğiniz zaman bunu nakde çevirmeniz lazım. Putin de bunu nakde çevirecektir. Nakde çevirmeden önce az önce teşekkür niteliğinde kendilerine bir sözle teşekkür ettim. Ne dedim? Abi ben olsam ansızın yapardım. Ben bile boynumu çeviremezdim. Öyle kalırdım. Allah razı olsun. Önceden uyardı. Amerika'ya dedi ki bak otur. Ansızın da yapabilirdi. Ama demek ki Putin'in gerçekten düşmana karşı fiili taarruzunda bir art niyet yok. Sadece barış istiyor. Çünkü Ukrayna savaşı <laughs> maalesef yani kazanmak üzere. Bu iyi bir şey. Zaten ben bunu daha önce söyledik. Yani drone saldırıları ve Ukrayna'nın batı kıyısında Polonya'sındaki elektrik tesislerine yapmış olduğu saldırılar bunu zaten kanıtlar nitelikte. Ve ikincisi seferberlik planı çerçevesinde aylık askere alma sayılarının sivil vatandaşların çok büyük sayısı var. Yani bu demek ki bir şeye hazırlanıyor bu Putin. Yani belli bir şeye hazırlanıyor. Hem bunu karşı tarafa belli etme niyetinde var ama baktı ki ben bugüne kadar tükürdüklerimi yaladığım için diyor Putin savaşın 1072. gününde artık nükleer testleri kendilerinin telkinlerimiz de bu yöndedir arkadaşlarımıza, Rus mevkidaşlarımıza dediğimiz şey nedir? Abi sizde böyle bir teknoloji varken bir tarafsız bölgede zaten düşmana atmıyorsun. Yani bence bunu kullanın. Hem para kazanırsın, biz de kazanırız. İkincisi sen milleti bir barışa zorlarsın. Dünyada hani ben dediğim bir laf var. Ne zaman kripto para alacağız? Ne zaman parayı bir şeye yatıracağız? Çokomele yatıracağız. Ya diyorum ki arkadaşlar dünyada barış ortamı yok. Tesis edilsin git çokomel bile al. Benim her zamanki meşhur lafım. Bu sebeple Türk milletine ve beni izleyen, bana saygı duyan, beni seven kardeşlerime, partizan ve sempatizanlara bunu iletiyorum. Hem bunu söylerken şunu bir şey söyleyeyim. Sonra niye izlemiyorum, yazamıyorum yazmayın. Parti kanalımız olan Cumhuriyet ve İstiklal Partisi kanalımızın YouTube kanalında iki tane üyelik birimi olan partizan ve sempatizanı kaldırıyorum. 2025 yılı milli mücadele diye yazdım. Bağış ve aboneliklerinizi bu sekme üzerinden gerçekleştirin. 3 gün içinde bu ikisini kapatacağım için niye yazamıyorum demeyin açıklamalara. Mutlaka bu değişikliğe gidin.
Bunu söyledim. İkincisi zeytinyağı ve bal, yani tağşişi ve hilesi en çok yapılan ürün ve Türk kahvesi. Bununla ilgili size bir sürü şey yaptım. 3 tane mamul ürettim. Bununla ilgili size bir video yapacağım. Açıklamaları ve neden ürettiğiyle alakalı ve Türk milletine mahkemede delil olarak kullanmaları alakalı bir tağşiş bulursanız diye ben buradayım. Bu paraları ve bedelleri tanzim etmeye, evet sayın hakim diyorum. Eğer bu vatandaşı ben kandırmışsam, tağşiş yapmışsam, hile varsa, ama tabii ki malları da göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şimdi ben art niyetli bir adam olsam zeytinyağı dökerim, içine sahte yağ koyarım. Diyeceğiz ki bir tane randomly sipariş vereceksin. O girecek abi adamın önüne, onun içinden yapacaksın. Anladın mı? Çünkü ben ne hikayeler okuyorum. Adam diyor ki gerçek malı gönderiyorum abi. He, adam içinden diyor sahtesini alıyor. Şey yapıyor. Fake malı koyuyor, bana iade ettin diye. Öyle namussuz insanlar da var. Ki Apple beni bir ara aramıştı. Şimdi bir R diye bir şey var. Apple diyor ki abi sen bir ay kullan, beğenmezsen geri gönderirsin diye. Nezaketen gönderirler. Ama bu Hizbullah olayı olduğu için artık kabul etmiyorum. Yani ben gidip bir yerden, adını vermeyeceğim bir yerden gizlice almayı tercih ediyorum. Çünkü götümüzde dinamit patlatmasınlar. Öyle de bir korkumuz var. Korkum yok. Biz kefenle yatan insanlarız. Hiç şey yok. Sadece her zaman dediğim bir laf var. 2-3 kardeşime söylemişimdir. İşte Muhammed Emir'i önce Allah sonra Türk milletine emanet ettim diye. Yani o kadar iyiler ki kartımızı gösterdiğimiz zaman çocuğun okul numarasını bile biz giriyoruz. Ya benim oğlumun okul numarası 571'dir. Hatta <laughs> neyse boş ver, gerisini anlatmayayım ben. İltimas olarak şey yapmayın. Ben hiçbir zaman en son çare olarak buna başvurmuşumdur. O konuda fazla anlatmaya gerek yok. Sadece Türk milletine seçmen bilincini, Türk milletine tüketici bilincini aşılamak zorundayız. Çünkü neden? Lütfen beni yanlış anlamayın. Bir miktar cehaletiniz belki devlet tarafından size empoze edilmiş olabilir. Bu süreçte yaşanan olayı düze çıkarmak amacıyla ben bu eksikliği yerine koyma adına siz de burada YouTube kanalında, çünkü ben televizyonlara çıkamıyorum. Ne yazık ki böyle bir muhalefet, ne yazık ki böyle bir hükümet erbabı var. Bu sebeple siz yalnız kalmış, yalnızlığa terk edilmişsinizdir. Ben bu olguyu değiştirmek istiyorum. İkincisi, bu videodan sonra enflasyon adına bir konuşma yapacağım. 2025 yılı bizim için hiç iyi olmayacak. Hükümetin planında ciddi bir sapma göreceğiz. Ne yazık ki ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuyla alakalı söylem ve eylem. Ya arkadaş, çünkü bazı şeyler var söyleyemiyorum size. Ben bunu bazı kardeşlerimle paylaşıyorum. Birisi mezarın altında şu an. Birisi de hayatta. Ona bir şey gelmemesi için elimden gelen gayreti sarf ediyorum. Demem o şu ki, ya arkadaş niye Noel'e denk getirdin?
Yani 250 baz indireceğiz. Yani ben diyorlar niye hiç konuşmuyorsun bu konuyla alakalı? Ne olacağını biliyorum. Sadece Noel'e denk getirmeleri. Ya sabah konuştuğum konu bazı şeyleri söyleyemiyorum. Biz Allah'ın namazını egale etmişiz. Faiz ne ki? Dolar ne ki? Yani dolarda 100 lira hedef fiyatımı koruyorum 2025'te. Diyorum ki yapmayacağız. Diyorum ki yani Nisan 1'de yapalım. Abi bak aslında konu bütününü dağıtmayayım. Ayrı bir video çekilmesi lazım. Sadece 3 dakikanızı alayım. Abi bazı şeyler su hani mecburiyetten olmak zorunda. Senin elinden gider bu. Mecbur kalırsın. Piyasa oturur yani taşı bir delik bulursun oraya girmek zorundadır. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> ben sana birazdan çekeceğim videoda bunu ayrıntılarıyla anlatacağım. Şimdi bu acil durum videosu olduğu için Rusya'nın sağ olsun söyleye söyleye ansızın da yapabilir. Ama demek ki barışa bir çağrı aradıklarının göstergesidir. Nükleer testleri başlamayla alakalı Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısının Sergey'nin bundan 20 dakika önce Rus televizyonda konuşmuş olduğu demeci size aktarmak isterim. Evet, Rusya bir dizi nükleer test aşamasını şu an düşünüyor. Ben sana düşünmekle kalmayacaktır. Baltık Denizi'nde bir tane nükleer mantar yapmak suretiyle kesinlikle dünyayı tehdit edecektir. Dünyayı derken yani bu tabii ki Avrupa ve Amerika için değil, finansal piyasaları spirlerini tehdit altında tutacağı için banka ve finans piyasası o kadar büyük ki arkadaşlar Amerika ve müttefiklerini baskı altına alacaktır. Bu da barışa zorlayıcı bir etkendir. Hep birlikte gelişmeleri izlerken ben senin donun ıslak kalmasın diye bu bilgiyi veriyorum. Yani abi gelecek tahayyül ediyorsun ya, o senin fenomenlerin var Twitter'da. Sen burada niye olduğunu ben çoğunlukla biliyorum. Atakan Bozyayla niye gelenleri de anlattım bugün. Abi ben sana bunu söyleyeyim sonra kendi düşen ağlamaz. Vay ben Atakan abi dediniz. Abi geç o ayakları. Ben sana geleceği tahayyül ettim. İstihbari bilgilerle sana bunu sağladım. Zaten 60 gündür götümü yırtıyorum. Aha da diyorum beklenen an geldi çattı. Bu saatten sonra batarsan kafana sıkarsan benimle alakası yoktur kardeşim. Ben sana bilgini verdim. İnanacağın yalanları dizeledim. Sergin'in lafı zaten 3-5 gün içinde piyasaya girer. Bu kripto paralarda %70-80'e kadar düşer. O mantar çıksın ortaya var ya, onun resmi o yukarı doğru böyle 40 kilometre gökyüzüne ulaştı ya. Heh. Sen onu gördün ya. Abi onun resmi manşetlere çıksın. Abi bitti. Yani risk grubu E olan varlıklardan A grubuna kadar çöküş başlar. Bak A diyorum ya, faiz çöker mi? Abi her şey olabilir bu dünyada. Dünya çünkü artık böyle bir tehdidi biz yani 50 yıldır görmüyoruz. 1970'lerle 80 arasındaki Rusya-Amerika didişmesinden sonra nükleer tesis, sığınak, gıda, stok, erzak falan hiç böyle bir haberle karşılaşmadık. Karşılaşabiliriz. Karşılaşabiliriz. Bu sebeple kârı geçtim. Parasını, ana parasını koruyabilen kaptandır bu devirde. 2025 yılı çok yani acayip geçecek. Acayip bir yıl olacak abiler. Ben size buradan uyarısını yapayım. Lan 3 tane bayım vardı. Kazayla 40 yılda bir açayım dedim. Videoda anlattım mı? Sürekli konuştuğum için karıştırıyorum. Abi ne zorluklarla kapattım yani. Benim bir huyum vardır, zararına kapatmam. Abi kapattım. Aa, Allah'ıma şükürler olsun dedim. Yani <laughs> Sergin'in lafını duydum. Anam da yeni açmıştım. Tak diye kapattım.
Peki ne yapmamız lazım? Abicim az önce ne söyledim? Aklı çalışan insanlara söylüyorum. 2025'in ne denli olacağını. Hadi şimdi yeni bir video yapalım. 2025'te ne olacak? Muhalefet ve iktidarın yapmış olduğu hataları ben sana burada söyleyeyim. Geleceği tahayyül edeyim. Bak sen başına ne geliyor o zaman görürsün. Hadi şimdi oraya gelin.